Herkese merhaba. Bugün evde doğal, tam kıvamında, tam ölçüsünde çilek reçeli yapıyoruz. Aldığım kavanozu da şöyle içerisini göstermek istiyorum. Kıvamı tam, lezzeti mükemmel, güzel, çok lezzetli bir çilek yap, reçeli yapmak isterseniz böyle taneleri dağılmayan, tam ölçüsünde hadi başlayalım. bir kilo çileğimizi güzelce yıkadık. Saplarından da ayıkladık. Şöyle tenceremize de alıyoruz. Geniş bir tencere seçerseniz çok daha güzel olur her zaman. Daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz reçelinizi. Şeker miktarım da bu bardak ölçüm iki yüz mililitre, dört su bardağı toz şekeri üzerinde gezdiriyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde döküyoruz şekerimizde. bir kilo çilek için söylüyorum bunu. Bu şekilde şekerimizi de koyduk. İlk aşamamız, kapağını kapatıyorum. Şu an akşam saatinde çekiyorum bu videoyu. Sabaha kadar buzdolabıma koyacağım tenceremi. Sabaha kadar çileklerin şekeri emmesini bekleyeceğiz. Hem çilekler suyunu bırakacak hem de şekerimiz eriyecek. Şimdi buzdolabımızda sabaha kadar bu şekilde dinlendireceğiz. Çileklerimizi bir gün dinlendirdik. Şimdi kaynayana kadar orta ateşte pişireceğiz. Kaynadıktan sonra da altını kısacağız. Akşamdan da bıraktığımız için bakın şekerlerimiz de eridi, çileklerimiz de suyunu bıraktı. İstediğimiz kıvam da buydu. yirmi beş dakika geçti. Oluşan köpüklerini de mutlaka alıyoruz. Bir on dakika sonra da ocağımızın altını birazcık kısacağız. Kısık ateşte pişirmeye devam edeceğiz. Bir saat geçti. Yarım do limon suyu ilave ediyorum içerisine. Bir on dakika daha biz bunu kaynatacağız. Ondan sonra alacağız. Burada kontrolde yapabilirsiniz. Bir tabağa biraz reçelin suyundan alıp iki üç dakika kadar dışarıda tutup kıvamını kontrol edin. Eğer kıvamı sizin için iyi ise kapatın. Yok, istediğiniz koyulukta değilse biraz daha iyice koyulaşana kadar kaynatmaya devam da edebilirsiniz. Bir on dakika daha kaynatacağız. Artık ondan sonra da kapatacağız. Reçelimiz artık hazır. Ben şöyle yaptım. Reçeli biraz sulu gördüğüm için yirmi dakika kadar daha kaynattım ama kısıktan orta ateşe yakın bir kıvamda kaynattım ve sonuç bu. Yani e, demin de söylediğim gibi daha koyu bir reçel istiyorsanız bu kaynatma ile ilgili, yani ne kadar fazla kaynatırsanız kısık ateşten biraz daha yüksek bir ateşte, orta ateşe yakın bir ateşte reçeliniz bu şekilde koyulaşır. Eğer bir türlü reçel tutturamıyorsanız, sulu oluyorsa reçeliniz, bunun nedeni kaynatma süresini kısa tutmanızdan kaynaklanıyor. Biraz uzun tutarsanız gördüğünüz gibi kıvamı alır. Şimdi kışlık saklayacaksanız sıcak bir şekilde E, kavanozlara koyup ağzını kapatıp ters çevirebilirsiniz. Ama sıcakken kavanoza koymanız lazım. Kışın saklamak için, yani bir yıl dayansın benim reçelim diyorsanız. Yok, hemen tüketecekseniz de bizim gibi biraz ılıdıktan sonra artık reçelleri koymaya da başlayabiliriz. Şimdi ben kavanozuma reçelimi dolduruyorum. Reçelimizi de kavanozumuza koyduk. Şöyle içinde göstermek istiyorum. Taneleri bu reçel yapımında dağılmadı. Bol taneli, bol meyveli oldu. Kapağını da kapatıyorum. Şimdi bunu buzdolabında böyle kapalı bir şekilde iki gün dinlendireceğim. Ondan sonra isterseniz bir gün de dinlendirebilirsiniz. Ondan sonra artık kahvaltıda yiyebileceğiz kolaylıkla. Gördüğünüz gibi yapımı kolay. Aşamalarını tek tek söyledim ki iyi anlaşılsın diye. Amacımız doğru, kolay ve pratik bir şekilde tarifi sizlere anlatmaktı. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımızda birçok pratik tarif var. Ailemize katılın, takip etmek ücretsiz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Soğuduktan sonra bunun tabakta da sunumunu yapacağım. Evet, çilek reçelimizi buzdolabında dinlendirdik. İnanın şu an sizinle birlikte açıyorum. Önce şöyle içini göstermek istiyorum. Müthiş gözüküyor. Vallahi harika duruyor. Şöyle bir kıvamını da göstermek istiyorum. Kamerayı da yaklaştırayım. Birlikte görelim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hadi bakalım. Oo, bakın. Çileklerinden de koyayım. Oo, yeter herhalde. Bolca koyayım hani rahat görün diye istiyorum. İçini yine bakın gösteriyorum. Kıvamı tam. Ee, gerçekten de iki günde dinlendirdiğim için de güzel de oturmuş. Tam ölçülü olmuş yani. Bu arada o kadar güzel bir çilek kokusu geldi ki şu anda mutfağa. Hem bol taneli oldu bakın reçelimiz. Hem kıvamı tam oldu. Hem de bakın çilekler hiçbir şekilde dağılmamış. Demek ki biz bu işi gayet güzel de başarmışız. Evde böyle organik, doğal çilek reçeli yapmak isterseniz mutlaka bu tarifimizi denemenizi tavsiye ederim. Daha önce de bu çilek reçelini sürekli yaptığım için tadı, kokusu, lezzeti de inanılmaz. Tek yapmanız gereken pratik tarifler için kanalımızı ücretsiz takip edin, videoyu beğenin. Pratik tarifler e, evinize kadar gelsin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Deneyenlerden de yorum bekliyorum.